Evet, top Tolga'da.
Aha.
Tolga gidiyor. Yok, Tolga'da değil.
Red.
5 numara. 5 numara aldı topu. Yuvarladı.
Kezi.
Ve Murat topun tepesine çıktı.
And it was Tolga.
Tolga geride. Geride Tolga. Geride Tolga. Haydi Murat. Bakalım vuruyor, vuruyor. Vurdu ve top gitti.
FDG headbutt. Rama's got the ball. He missed the ball. But I don't know who that is.
Göremiyorum.
Jigjan.
Çekicen aldı topu.
So,
Evet, top hemen yanımızda. Kim aldı topu? Sarı kafa.
Messi.
Evet. Tolga almaya çalıştı ama alamadı. Evet, haydi gidiyor. Ay, ben yanlış yere çekiyorum.
goodbye. The ball.
Gitti top, top gitti.
Aha. İsmini unuttum. Aha.
Birisi aldı topu. Sonra diğer birisi aldı.
FDG, FDG, FDG's got the ball.
Abdi aldı, Abdi.
And he got pushed. And he fell. And now orada kalacak şimdi orada.
Kim yerde?
FDG başka kim yerde olacak?
<laughs> Evet, şimdi o orada. Şöyle 10-15 dakika. Aa, kalktı. Aa, büyük bir gelişme. Ay, kolum ağrıdı. Murat'ın tipe bak.
He's gonna kick, watch. They might get a goal.
Hani nerede?
Okay, maybe not.
Topu göremiyorum.
Going back.
Bak kesin, yani kesin gol bu. Kesin.
It's not.
Tabii. Yani oradan bence kesin gol. <laughs> Dalga geçiyoruz oğlum. Çekerim bak.
Birisi geldi.
He? Topu göremiyorum lan.
Gördün mü?
Top nerede?
There.
Simge, Timur geldi, el ayağı dolaştı şimdi.
Kenarda. Ya öyle oldu. Heyecanlandı çocukcağız. Ay, yeşimcağız.
Ne oldu?
Timur gelince senin elin ayağını dolaşmış öyle diyor.
Ne zaman lan?
Ha?
Evet arkadaşlar, maçta hiçbir şey olmuyor şu
Bak döverim seni.
Senin için hareketler yapıyordu önünde, görmedin mi?
anda. Murat'ı çekelim. Murat'a bak. Tipe bak.
Ay, Allah'ım yarabbim ya.
Sıfır tip.
Döveceğim seni.
Tipine tükürdümün. Hadi bay.